Sağ olun Sayın Valim. Geldin Sayın Valim.
İyi, hamdolsun. Dikkat ediyoruz inşallah.
İnşallah.
Dikkat etmeli inşallah bitireceğiz.
Sağlığın için etmemiz lazım tabii.
Evet. Yeni yılımız da kutlu olsun inşallah. Hayırlı bir yıl olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Kurallara uyuyoruz.
Aynen.
Yeni yılınız da kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum sizin de.
Peki. Kurallara dikkat ediyoruz, uyuyoruz.
Tabii her şeye riayet ediyoruz abi. Özellikle temizliğe, hijyene, sosyal mesafeye hepsine dikkat ediyoruz.
Çok güzel. Kurallara uyuyoruz.
Kesinlikle evde, iş yerinde.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ ol Hakan. Sen nasılsın?
Elhamdülillah, çok şükür.
Kurallara uyuyoruz böyle.
Dört dörtlük elimizden geldiği kadar.
Çok güzel. Yeni yılınız da kutlu olsun başkanım.
Sağ olun valim, sizinle hep beraber.
Şahsınızda bütün kuyumcuların yeni yılını kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Valim.
İnşallah hayırlı, sağlıklı bir yıl olur. Yani koronadan kurtulduğumuz bir yıl olur inşallah.
İnşallah efendim, inşallah. Tek derdimiz korona, inşallah ondan da kurtuluruz efendim.
Evet ya. Başkanım görüşürüz. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne güzel böyle siperliği de takmışsınız.
Allah razı olsun.
Evet.
Sağ olasın.
Kurallara uyuyoruz.
Aynen valim. Uyuyoruz kurallara.
İyi yap.
Elimizden geleni yapıyoruz. Hijyenimize dikkat ediyoruz.
Çok güzel. Yeni yılınız da kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun.
Hayırlı işler diliyorum.
Size de çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Kurallara uyuyor muyuz?
Uyuyoruz tabii. Ne demek valim?
Tamam. İyi. Yeni yılınız da kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun efendim. Çok sağ olun.
İnşallah hayırlı, sağlıklı bir yıl olmasını diliyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Sağ olun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Valim, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun Sayın Valim, siz nasılsınız?
Hamdolsun, çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Kurallara uyuyoruz. Çok önemli.
Zaten uymazsak biz aşamayız bu hayatı Sayın Valim.
Kesinlikle. Selamun aleyküm.
Selam Sayın Valim.
Nasılsınız?
Çok şükür sağlığınıza duacıyız.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Kurallara uyuyoruz.
Uyuyoruz.
Çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Peki, yeni yılınızı da kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı, sağlıklı bir yıl olmasını diliyorum.
Amin.
Hoş bulduk dedem.
Allah razı olsun.
Hep maskemizi takıyoruz değil mi? Dikkat et.
Devamlı.
Ya çok önemli. Bak sizler için hele çok önemli.
Sağlığın için tabii.
Evet, evet.
Sağlığın.
Evet. Çok mutlu oldum. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ olasınız.
Hayırlı bir yıl diliyorum inşallah.
Allah razı olsun. Cümlemiz için inşallah.
İnşallah. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Kurallara uyuyor muyuz?
Elimizden geldiği kadar uymaya çalışıyoruz.
İyi, çok güzel. Hayırlı işler.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Kurallara uyuyoruz.
Allah iyilik versin. Evet, evet, aynen.
Uyumalıyız ya.
Allah razı tabii ki.
İnşallah hep beraber bitireceğiz.
İnşallah hep beraber. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Yeni yılınızın da hayırlı, sağlıklı bir yıl olmasını diliyorum.
Sağ olun.
Size nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Kurallara uyuyoruz değil mi?
Yeni yılımız da kutlu olsun inşallah. Sağ olun. Koronavirüsle ilgili denetimlerimiz, mücadelemizi aralıksız sürdürüyoruz. Her hafta yaptığımız denetimlerden bir tanesini daha yapıyoruz. Bütün kurum kuruluşlarımız bu denetimleri sürdürmektedir. Yeni yıla girerken kalabalıkların olmamasını, kutlamaların yapılmamasını, koronavirüsten korunmak anlamında bunun çok önemli olduğunu, evlerde bulaşın arttığını biliyoruz. Bu anlamda vatandaşlarımızın duyarlı ve dikkatli, özenli olmaları, evlerde bir araya gelmemeleri gerekmektedir. Ziyaretlerini ertelerlerse sağlığımız açısından, hepimiz açısından çok daha iyi olacak. Ben bu vesileyle başta bütün Osmaniyeli hemşerilerim olmak üzere ülkemiz için, dünya için sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl olmasını diliyorum.